Çift balıkçı düğümü aynı veya farklı kalınlıktaki iki ipi birbirine bağlamak için kullanılıyoruz. İplerimizi çapraz bir şekilde getiriyoruz. Biraz fazla aldım ve bu ipi kendi üzerine doğru iki kere doluyorum. Ardından halkanın içinden ipi geçiriyorum ve sıkıştırıyorum. Burada dikkat edeceğim husus çevirme yönlerinin farklı olması. Şimdi burada farklı yöne çevireceğim. Aldım. Bir, iki ve içinden geçiriyorum. Sonra düğümlerimi iyice sıkarak yapıştırıyorum. Burada çapraza gelen yerlerin birbiri içine girmesi ve arkasında ise dörtlü bir sıra halinde olması gerekiyor. Eğer bu çapraz yer burada olsaydı ters olmuş olacaktı ve düğümümüz tam olarak doğru olmuş olmayacaktı. Buradaki kulakçıkların uzunluğunun yine kullandığımız ipin çapının on katı kadar olması gerekiyor. altı milimlik bir iple çalışıyorum. Yaklaşık altı santimlik bir uzunlukta olması gerekiyor. Pürsük yapımında kullanılan bir düğüm olduğu için tüm dağcıların kendinin rahatlıkla atabilmesi gereken bir düğüm.